Bir müsaade et de bak şurada bir tane bebek kedi var, annesi var. Onları besleyelim, tamam mı? Sen dur. Şu, şu bebek kediyi bir besleyelim. Dur. Dur. Sen de mi geleceksin? Hadi sen de gel. Gel. Gel bebeğim gel. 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 Pis, pis, pis. Gel. Gel. Sen gel Suzi. Sen gel. Sen gel Suzi gel. Sen gel. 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 Gel kızım. Suzi. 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 Koyduk mamayı oraya gel. Gel koş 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 koş. Koş gel. Gel. Suzi. Suzi. Gel kızım gel gel. Gidiyoruz hadi gel. Gel bak. Bebek çıktı mamasını yiyecek. Suzi.
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne, cellat boynumu.
Bak. Bebek mamasını yiyor, gördün mü? Bebeğe mama koyduk değil mi?